Hiç komik olmadıklarını anlatır mısınız?
<laughs> Anlatır mısın?
Artist misin?
Artistim. Organize işlerde oynarken ben hala sigortalı çalışandım. Kurumsal hayat, beyaz yaka, plaza çalışanıydım. Yolda yürürken beni görsen deli zannedersin. Zaten çok da akıllı olduğum söylenemez de günlük ne kadar harcıyorum'a cevap vereyim. Müzik. Hayatımda hiç mırıldandığını duymadım. Geçen gün dedim ya sen dedim hiç mi dedim şarkı bilmiyorsun? Bilmiyorum dedi. Aklıma gelmiyor. Tiyatro yeteneği yok, oyunculuk yeteneği yok. O da dedi ki biz zaten senin yerine başkasını bulduk. <laughs> Şimdi bizim projenin en büyük yıldızı aslında Yılmaz Erdoğan'dı. Keşke RTÜK'e kadar gidebilse bazı skeçler. Merhabalar, ben Atakan Çelik. Bugün İnci Sözlük'teyim. Sizden gelen soruları cevaplıyorum.
Atakan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Programımızın konsepti olan İnci Şer bölümüyle başlıyoruz. İnci bölümü sizin hakkınızda yazılmış en iyi yorum ya da soru. Şer bölümü de sizin hakkınızda yazılmış kötü bir yorum ya da soru.
Hadi bakalım.
Hangisinden başlayalım?
Kötüden başlayalım.
Skeçlerde kendini tekrar edip duruyor. Bir kılıf değiştirsin artık. Hiç komik olmadıklarını anlatır mısınız?
<laughs> Anlatır mısın? <laughs> Ya bazen tabii çok aşırı skeç oynadığımız zaman cepten yiyoruz. Ben ona cepten yeme diyorum. Çok hızlı ilerliyor süreçler. Aynı şeyden ben de şikayetçiyim yani. 2 günde bir günde çekiyoruz skeçleri. Stoksuz ilerliyoruz falan. Dolayısıyla bazen böyle yeni bir tip çıkartmak zor oluyor. Yeni bir tip yazmak da zor oluyor. Çok kısa zamanda olduğu için. O yüzden böyle cepten yediğimiz oluyor. Komik değil kısmına bazen katılıyorum, bazen katılmıyorum. O işte çok göreceli bir şey yani. Arkadaşım beni komik bulmuyorsa hak veririm ona.
Çok fazla yeteneklisin. Beğenerek ve severek takip ediyorum sizi. Hak ettiğin değeri görebiliyor musun? Malum günümüzde olmadık insanlar olmadık yerlerde.
Ya şimdi hak ettiğin değer meselesi, bazen bir mesaj geliyor. Senin hiç ummadığın, mesela bir şarkımla alakalı geçen akşam birisi yazmış. Böyle perişan oldum. O kadar bir yere dokunmuşuz ki o diğer her şeyi silip süpürüyor. Hak ettiğim değer meselesi bilmem kime göre neye göre. Sokakta mesela insanlar seni çevirdiği zaman hiç ummadık bir yerde diyorsun ki ya Allah Allah bu insan beni nereden tanıyor? O bir değeri veriyor sana aslında. İnsanlar oldukları yer olmadıkları yer orasını pek kestiremiyorum. Çünkü çok hızlı her şey. Çok hızlı tüketiliyor. Bir anda bir bakıyorsun yani bir insan hiç olmadık bir videoyla çok meşhur olabiliyor ama sonra da inebiliyor bir anda aşağıya. O yüzden bir şey var ya, bir gün herkes 15 dakikalığına da olsa meşhur olacak diye. Tam cümle bu mu bilmiyorum ama öyle yani herkesin meşhur olabildiği bir dönem. Ve ben bundan şikayetçi değilim. Yani olabiliyorsa olsun. Niye olmasın ki?
Sorum yok, sesi de oyunculuğu da çok güzel. Şarkı söylesin bize şu an.
Kendi şarkımı söyleyeyim. Bir anda başka şarkı söyleyecektim. Bak telife girer diye durdum ha. Firarim gözlerinden bu aralar. Devamı için YouTube kanalıma bekliyorum. <laughs>
Artist misin?
Artistim. Artistim. <laughs> Artist kelime anlamı Sanatçı oluyor herhalde. Artistiz herhalde yani kötü anlamda hani artist misin lan sen? Evet artistim yani. Sanatla ilgileniyoruz sonuçta. Dolayısıyla artistim evet. Ama şey anlamında da değilim yani öyle artist. Hani kötü anlamda da artist olduğumu düşünmüyorum. Çok böyle sıcak samimi bir insan olduğuma inanıyorum.
Çok güzel hareketler bunlardan. Aldığın paranın en az 5 katı fazla alacaksın.
Tamam.
Başka bir projeye imza atar mısın?
Hemen kalkıyorum. <laughs>
<laughs> Başka bir projeye imza atar mısın?
Bak. Projenin ne olduğuna bağlı. Öyle teklifler geldi ama kabul etmedim mesela.
Yani para öncelik değil.
Değil ya. 5 katı az bir de. <laughs> Hala az falan diyormuş.
Diğer soru. O değil de bir sorsanıza her hafta bir erkeği kadın kılığına sokmaktaki amaç neymiş?
Ya evet, o bazen. O amaç ne? O amaç aslında bazen bir telaş oluyor. Bazen de hakikaten gülüyoruz. Yani şimdi evet fazla oluyor. Bazen şöyle şeyler de oluyor. Örnek veriyorum, bir hafta çekmişiz o skeci. İşte bir hafta sonra da başka bir skeç çekilmiş. O bölüm kolaj oluyor. Normalde öyle bir şey yok. Mesela o skeci yayınlamayacağız normalde. Ama denk geliyor işte. Bazen onu kontrol edemiyorsun. Çünkü o hafta diyelim ki biz 7 tane skeç oynamışız. Bunun 2 tanesi kötü. Bazen öyle şeyler oluyor. Yani 7'de 7 olduğu olmuyor. Ne oluyor? Bir önceki haftadan ya da daha önceki haftalardan yine koymayı düşünmediğimiz bir skeci koymak durumunda kalıyoruz. Ve denk gelme durumu oluyor. Bazen ben de mesela şey yapıyorum. Ya bunu yapmasak niye böyle oldu falan diyorum. Bazen de komik oluyor. Mesela Evliya'nın kadın tiplemelerine biz çok gülüyorduk yani. Acayip gülüyorduk. Evliya şu an projede olmadığı için söylüyorum. Komik oluyor bazen, koyuyorsun.
Gelinlik giydiğin sahneyi anlatır mısın?
O gerçekten Hacı'nın intikamı. Skecin adı da oydu zaten. Biz Hacı'yı her hafta mesela bu konuda şey yapabilirim. Hacı'yı her hafta yani en son otomat yaptık yani. ATM <laughs> otomatı yaptık. O da gerçekten şey oldu böyle. Ya dedi ben de o gelinliği sana giydireceğim dedi. Giydik. Çok iyi oldu mu? <laughs> Ben de bazen geceleri bu soruyu kendime <laughs> soruyorum. Neden böyle bir şey yaptık diye. Oldu ya işte yani giydik. Hacı giyiyor, biz niye giymeyelim?
Repliklere bağlı kalıyor musunuz? Doğaçlama mı oluyor?
Repliklere bağlı kalıyoruz. Yani doğaçlama da oluyor. İkisi de var aslında.
Nedir bu kimya merakı?
Kimya merakı nedir? Aslında o bir proje, Basfi bir projeydi. Ben oraya oyuncu olarak başladım. Fakat sonra işin içine girdikçe, bir de ben sayısal okudum. Kimyanın aslında hayatın her alanında olduğunu fark ettim ve sevdim. Sevince herhalde o geçiyor insanlara. Kimya merakı aslında biraz oradan geldi. Ya, oluştu diyelim.
Hadi itiraf et, Aytaç Şaşmaz kayıp ikiz kardeşin mi?
<laughs> Gerçekten bu soruyu bazen kendime soruyorum. Çok benziyoruz hakikaten. Bir de Aytaç, İsmail, abi kardeş onlar. Hani ben aralarına girerim yani. Öyle bir benzerlik var. Ama evet kardeşim değil.
Yaşlı rollerini kendi halinden daha iyi oynadığını biliyor muydun hep?
<laughs> Evet ya, böyle yaşlı rolleri nedense yani baba rolleri ben de farkında değildim. Projeye başladığımızda da farkında değildik. Ben herhalde 19-20. bölümde falan ilk babayı oynadım. Daha erken de olabilir. Tam hatırlamıyorum ama öyle bir başlamamıştım yani. Baba rollerini ben oynamıyordum ekipte. Sonra bir hafta yazdık. Yazarken de fark ettim ya, Allah Allah bende böyle bir şey var. Yapabiliyorum bunu. Ve evet galiba baba rolleri, seviyorum baba rollerini oynamayı, herhalde ondan geliyor.
Sence Çok Güzel Hareketler'in 2'nin ilerlemesi iyi mi yoksa Erdoğan gittikten sonra mı bozdu?
Bilmem. Ya hocanın olmaması... Şimdi bizim projenin en büyük yıldızı aslında Yılmaz Erdoğan'dı. Yani tek yıldızı hatta oydu. Hocanın gitmesi o anlamda böyle kan kaybıdır benim gözümde. Ama Eser abi o boşluğu çok iyi doldurdu. Yani orası çok zor bir yer. Bir grup bir de 60. bölümden sonra geldi. Bir grup artık böyle seyirci tarafından da sevilmiş insanın başına Eser abi geliyor. Şimdi Yılmaz Hoca orada net bir otorite. Yani sadece proje için değil, proje için zaten başlı başına bir otorite. Bir de o boşluğu doldurmak meselesi çok zordu. Ama Eser abinin bu işi çok iyi yaptığını düşünüyorum. Samimiyetle.
Önce 3 sezon boyunca seri skeçleriyle oyuncuları tanıttınız.
Evet.
Tam tanıdıktan sonra tüm oyuncuların yarısını değiştirdiniz.
Hı hı.
Neden kadroda bu kadar yaprak dökümü oldu ve kaç sezon daha devam edecek?
Yani seri skeçlerle oyuncuları tanıtma meselesi o kadar haftalık değişiyordu ki o. Biraz hocanın tabii yönlendirmesi de vardı orada. Bunun tam zıttı yorumlar da aldık. Yani oyuncuları tanıtmak amacıyla yapılmış bir şey değildi aslında o. Bazen ya hadi bu hafta da yeni bir şey bulamadığımız zaman ya bir devam skeci yapalım. Önce böyle bu bize şey gibi geldi. Ya işte devam skeci kolaydır. Öyle yorumlarda yazması da kolaydır. Halbuki tam tersi çok daha zor oluyor. Çünkü her skeç bir de bölüm bölüm kendi içine devam eden bir şey olmadığı için bölüm bölüm tekrardan anlatmak zorunda kaldık insanlara o karakterleri. O yüzden tanıtma gibi değildi bu. Aslında bir nevi tercihti. Ayrılık meselesi de insanların kendi tercihi bir yerde. Sonuçta 3 sezon az buz değil 90 bölümden sonra ekipte ayrılmalar oldu. Başka iş yapmak isteyenler oldu. Dramaya geçmek isteyenler oldu. O yüzden normal buluyorum aslında ben insanların vazgeçişlerini.
Yılmazcığımla aran nasıl?
<laughs> Yılmazcığım diyemiyorum ben. <laughs> Yılmaz hocamla aram iyidir sağ olsun. Biz onu çok severiz, o da bizi çok sever. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Onun da bizi sevdiğini düşünüyorum. Aram iyidir ya hocayla.
Bence orayı bıraksın. Direkt Güldür Güldür'e geçsin.
Ya Güldür Güldür'e geçmek... Mesela Gürhan şu an Güldür Güldür'de. Biz bir de şimdi aynı sahneyi paylaşıyoruz Güldür Güldür'le. BKM işi ikisi de. BKM, BKM mutfak ama sonuçta organik olarak aynı. Dolayısıyla hani geçiş, oradaki şey, sorudan şeyi anlıyorum yani bir üst basamak gibi anlıyorum ama yaptığımız işlerin içeriği aynı olsa da bizim işin şöyle bir durumu var, biz kendimiz yazıyoruz. Bu sezon ben artık yazmıyorum ama kendimizin yazdığı bir iş bu şey gibi düşün. Dükkan sahibi gibi hissediyorsun kendini. Çünkü ben yazıyorum, ben oynuyorum. Dolayısıyla onun tatmini bu sene de yazmayınca daha da ortaya çıkıyor. Onun tatmini başka bir şey. Kendi yazdığım bir şeyde oynamak çok daha kıymetli diye düşünüyorum.
Dizi teklifleri geliyor mu?
Geliyor mu? Menajerim de burada. <laughs> Dizi teklifleri geliyormuş. <laughs> Yok geliyor. Ama bazen tabii şimdi ÇG'de devam ettiği için haftanın 3 günü 4 günü oraya ayırıyoruz. Kalan günlerde de diziler haftada 6 gün çalışıyor. Dolayısıyla çok mümkün olmuyor. Akan bir projemiz var. O yüzden gelse de şey yapamıyoruz yani şu anda.
Skeç yazınca kazancın artıyor mu?
Artıyor. Ah ah eski günler falan.
Skeçlerde çok eğlendiğinizi biliyoruz. Peki ezber unutma çok oluyor mu?
Oluyor. Çünkü biz bir günde 120 sayfaya yakın bir şeyden bahsediyorum. Eğer o hafta 3 veya 4 tane skeç oynuyorsa bir oyuncu mutlaka unutuluyor ama bunu seyirci hissetmez. Yani izlediğiniz şeyde tamamen bir organiklik söz konusu. Yani bizim ya bu skeç unutuldu, atıyorum arkadaşlar unuttuk, çok affedersiniz seyirci, burayı bir daha alabilir miyiz dediğimiz, düşünün 130 bölüm oldu, 4 veya 5 keredir. Ki seyirciye de bunu söylemeyiz o sırada. Bir daha alıyorum bile demez oyuncu. Akar o skeç bir şekilde. Biri hatırlatır. Dışarıdan ses gelir en kötü. İşte biri arkadan repliği söyler. Unutuluyor ama bunu gelin izleyin, öyle söyleyeyim. 3 saat çekiyoruz, 2 saat yayınlıyoruz. Yani o aradaki 1 saatte dekor değişimi falan. Şer sorularını soranlara davetiye gönderiyoruz. Değil mi? Gönderiyor muyuz? Yok diyor. <laughs> Ya bizim bak sana samimi söyleyeyim hadi. 20 kişiyiz biz, 22 kişiyiz. Her hafta 12 tane davetli hakkımız oluyor. Yani adam başına 0.60 davetli düşüyor. Daha bile az, 0.40. Tabii matematiğim şu an şaşırdı. O yüzden böyle şey oluyor yani. 4 hafta sonraya belki ben 1-2 tane davetli hakkım olabilir. Bunu samimi söylüyorum. Ama İnci Sözlüğe özel baskı yapacağım. Söz. Yalan yok.
Tiyatro alanındaki hedefin nedir abi, sevgiler?
Müzikalde oynamak.
Neye göre oyuncu alımı yapıyorlar?
Neye göre? Aslında herkese açık bir audition oluyor. Mesela geçen sene, daha doğrusu geçen sene yapıldı, bir grup oluştu. Hatta bir iki bölümde çocuklar çıktılar, altyapı yapıldı. Ama pandemi bizi çok kötü etkiledi. Yani pandemi olmasaydı ÇGH'nin altyapı kadrosu çok daha hızlı kurulurdu. Çok daha şu anda devam eden bir kadro olurdu. Ama o 2 yıllık pandemi, biz gösteri yapamadık, seyirci gelmedi. O insanları bir araya toplamak, onlara eğitim vermek, hocanın başlarına durması falan resmen pandemiden dolayı. Onun dışında neye göre yapılıyor? Çekilen videolar komikse ona göre bir seçim yapılıyor. En son mesela ÇGH'ye dahil olan kişiler 2-3 kişi gelmişti. 9000 kişi arasından seçilmişti mesela. Videolar, oradan bir öneleme, sonra bir işte hocanın izlemesi falan. Buna göre aslında bildiğin dizi cast audition nasıl yapılıyorsa aynı şekilde yapılıyor.
Ekibe müziğe yeteneğin var diye mi seçildin?
Yok, hayır. O sırada tiyatro yapıyorduk biz aşağıda, yani BKM Mutfak'ta bir proje vardı. 4 çeyrek bir tam diye Mesut Süre'yle beraber. Oradan seçildim aslında. Yani ÇGH projesi olmadan önce de bir skeç programı yapılıyordu. Ama tiyatro bazında yapılıyordu. Orada oyunculuk yeteneğiyle yani.
Neden oyunculuk? Dünyayı kurtarmak için mi?
<laughs> Yok, hayır. Neden oyunculuk? Dün de söyledim bunu, yine söyleyeyim ya. Oyunculuk hevesim benim. Çocukken Vahşi Güzel diye bir dizi vardı. Arjantin dizisi. Bilir misiniz? Milagros vardı mesela. Ablamla biz her gün Vahşi Güzel izliyorduk. Ben okuldan geliyordum. Vahşi Güzel izliyordu o. Ben de onunla beraber izliyordum. Dedim ki ben oyuncu olacağım ya. Çok güzel çünkü orada böyle nedense yani Brezilya dizileri neden bizi içine alıyor bilmiyorum. Çok hoşuma gitmişti. O yüzden oradan geliyor yani, çok hoşuma gittiği için. Saçma bir cevap değil mi? Hoşuma gittiği için. <laughs> Ama doğru.
Sadece oyuncu olmadığını ne zaman anlayacak?
Anladım aslında. Yani sadece oyuncu olmadığımı ilk ne zaman anladım? Skeçlerim yayınlanmaya başladığı zaman. Yani çünkü sadece oyuncu olsaydım herhalde skeç yazmaya bu kadar hevesim olmazdı. Anladım.
Aslında çalışmak istediğin meslek nedir?
<laughs> Vinç operatörlüğü.
Yo, aslında yapmak istediğim şeyi yapıyorum ya. Yani zaten öyle olduğu için böyle oldu. Çünkü ben eskiden sigortacıydım. 5 sene sigortacılık yaptım. Kurumsal hayat, beyaz yaka, plaza çalışanıydım yani. Organize işlerde oynarken ben hala sigortalı çalışandım. Ücretsiz izin aldım patronumdan. Gittim yanına. Genel müdür yardımcımız Ercan Bey. Çok sağ olsun. O da çok kritik bir şey yani. Bir plaza çalışanı. Girdim içeri, dedim böyle böyle Ercan Bey, bana dedim bir teklif geldi. Biliyorlardı tiyatroyla ilgilendiğimi. Çünkü şirkette falan da ben tiyatro kulübü kurmuştum. Ondan sonra bayağı hani yolunu yapmışım yani. O süreci hazırlamıştım. Ondan sonra dedim böyle böyle bana bir teklif geldi. Ben dedim izin istiyorum. Dedi ne kadar sürecek? Dedim 3 ay. Dedi ki ya 3 ay hani. Ama izin verdi. Ve çok güzel bir yerden söyledi bunu. Dedi ki biz kadınlara dedi atıyorum şirketlerin böyle bir prosedürü var işte doğum izni veriliyor vesaire. Sana da dedi neden bir izin vermeyelim? Mantıksız buldum ama. <laughs> Yani bu da senin yeniden doğuşun gibi bir şey. Yani ben kendimi öyle kodladım ya da en azından. Bildiğin 3 ay izin verdi bana ve ben 4 Eylül'de organize işlerin çekimi bitti. 10 Eylül'de işbaşı yapıyordum. Gerçekten sigortaya geri dönecektim. Organize işlerde oynamışım. Kıvanç Tatlıtuğ, Ezgi Mola, Yılmaz Hoca falan. Böyle bildiğin ana kastaydım. Sonra setin son günü tekrar sigortaya geri dönüyorum. Bana böyle baktılar. Oğlum sen manyak mısın? Hani sen organize işler. Ama ben de söz verdim geri döneceğim diye. Dedim ben söz verdim yani. Sonra dediler ki git konuş, deli deli konuşma, çok güzel hareketler başlıyor, kampa gideceğiz. Ben de gittim tekrardan genel müdür yardımcıma. Dedim ki ben dedim geri dönmüyorum. O da dedi ki biz zaten senin yerine başkasını bulduk. <laughs> Biliyorduk dönmeyeceğini. Ben anlamıştım. Yolun açık olsun dedi. Çok güzel ayrıldık. O yüzden ona buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Sadece ben mi La Casa de Papel'in profesörüne benzetiyorum?
Hayır, sadece o değil. Birçok insan benzetiyor.
Atakan nasılsın? Oyuncu oldun, bizi unuttun. Selam söyle Yasemin Yavuz.
Gerçekten unutmuşum. <laughs>
Hemen bir resmini bulalım.
Bulsan Allah rızası için, çok utandım şu an. <laughs> Ama şimdi Yasemin Yavuz İbrikçi nokta 48 şimdi. Baba yani belli ki bir şeyler değişmiş.
Yok yok. Soru.
Komedi dizilerinde oynamayı düşünüyor mu? Dizilerde görmek isteriz.
Komedi dizisi yazmayı düşünüyorum. Yazdığım dizide de oynamayı düşünüyorum. Şu an komedi dizisi yani var ama böyle hani ana daha yeni yeni son bir senedir, 1,5 senedir, yanlışsam düzeltin.
Aa,
Eskiden çok daha fazla vardı.
Çocuk adrenalin.
<laughs> Ya sen var ya çok tehlikelisin. <laughs> Çocuklar duymasın. Evet yani komedi dizisiydi ama o da bizi, ben daha meşhur değilken bile vardı aslında yani. Ben bu işi yapmazken bile vardı.
Esprilerinizin kaynağı nedir? Ben değil halk merak ediyor.
Her şakanın kaynağı sıkıntılardır. Böyle sıkıcı bir cevap vereyim ama öyle. Derttir yani. Esprinin kaynağı oradan gelir. Bir derdi anlatırsın. Böyle acı acı ondan bahsetmiyorum ama metrobüs. Hep aynı örneği veririm. Metrobüse bin, bir sürü şaka çıkar oradan. Ki çıkıyor da.
Kariyer hedefin Oğuzhan Koç gibi mi olmak?
Yok yani kariyer hedefim, ben kısa vadeli hedefler koyuyorum kendime. O yüzden böyle uzun kariyer hedefim yok. Mesela şu anki hedefim bir müzikal olabilir.
En çok hangi karakteri oynamaktan zevk aldın?
Hulusi'yi çok severdim ya. Açın kapıyı da Hulusi. Onu çok seviyorum. Bir de Neco'yu çok seviyorum. Acılı Neco. Bir de son dönemde Gıyabi. Yeni çıktı bak o mesela yeni tip işte. Geçen senenin sonlarına doğru çıktı. O karakteri çok seviyorum, Gıyabi.
Hulusi çok iyi.
Hulusi çok iyi.
Hulusi evet ya.
Aylık kazancın ne kadar, ortalama ne kadar kazanıyorsun?
Veyahut günlük ne kadar harcıyorsun?
Günlük.
Günlük ne kadar harcıyorum'a cevap vereyim. Her gün değişiyor. Her gün artıyor. Günlük harcamam. Ama gelirim aynı. Hepimiz gibi. <laughs> Günlük ne kadar harcıyorum? O gün ne yaptığıma bağlı. Ortalama 150-200 falan.
Nasıl ya? 150-200 TL.
He. Çok harcamıyorum ya. Evden çok çıkmıyorum. Evi çok severim. Çıktığım zaman da BKM'de mesela BKM Prova ediyorum. Orada yiyorum bedava. Catering var. <laughs> Yakın oturuyorum işe. Yürüyorum. Otobüse biniyorum. Otobüse biniyorum. Sarı dolmuş geçiyor, ona biniyorum. Taksi kullanmıyorum. Çünkü taksi bulamıyorum. <laughs> Ben yazın ayağım sakattı. Taksilere koltuk değneğimle yalvardım. Beni alın diye. Böyle bağırıyordum. Alın beni. Boş taksiler almıyor. Yürüyorum yani. Genel olarak yürüyorum. Ya da işte otobüse biniyorum. Çok doluyum bu konuda. <laughs>
Menemen soğanlı mı olur?
Soğansız.
Yüzünün kalıbını çıkarıp maske yapmak istedi mi hiç?
<laughs> Yok, hiç düşünmedim bunu ya. <laughs> Güzelmiş ama. Şu an düşünmeye başladım. Niyeyse. Ne yapacağım onu?
Yeni şarkı çıkarmayı düşünüyor musun?
Evet. Çıkıyor.
En sevdiğin oyuncu kim?
Yabancı biliyorum mesela Leonardo DiCaprio'yu çok beğeniyorum. Erkek olarak. Yerli de bilemedim ya. Aklıma gelmedi. Ben oyuncu isimlerini mesela göstersen... <laughs> Oyuncu ismi bende çok yok ya. Haluk Bilginer diyeyim geçeyim. Hızlıca.
Nasıl bir çocukluk geçirdi?
Nasıl bir çocukluk geçirdim? Ablamın hatıralarından anlatayım falan. Çok çok da eski bir zaman değil ama ben çok şeydim ya. Hep böyle avarel denen çocuk tiplerindendim yani. Devamlı böyle hep önüme bakmazdım. Hep sağa sola bakan bir tiptim. Güzel bir çocukluğum oldu. Sevgi dolu bir ailede büyüdüm. Babaannem, ben, ablam aynı odada kalıyorduk. Keyifli böyle aile aile bir çocukluk diyebilirim.
Ata mı kan mı? Huyun kime çekmiş? Ata baba, kan ana.
İkisinin karışımı. O yüzden Atakan. Saçma bir cevap ama öyle. <laughs> Şöyle söyleyeyim bak. Huyum demeyeyim de. Şimdi babamın, bunu geçen bir yerde daha söyledim. Babamın hiçbir yeteneği yok. Yani <laughs> dinliyorsa dinler, izler büyük ihtimalle. Hiçbir yeteneği yok. Yani müzik. Hayatımda hiç mırıldandığını duymadım. Geçen gün dedim ya sen dedim hiç mi dedim şarkı bilmiyorsun? Bilmiyorum dedi. Tiyatro yeteneği yok. Oyunculuk yeteneği yok. Ama anne tarafı hep böyle şey yani. Dayım, işte annem falan, şarkı, türkü, kuzenlerim. Herhalde o yönüm oraya çekmiş. Babama neyim çekmiş? <laughs> Bir şeyim çekmemiş ya. <laughs> Ama gün geçtikçe babama benziyorum. Öyle bir şeyim var yani. Daha böyle bir ağır başlılık herhalde.
Beşiktaş doğumlu olup Fenerbahçeli olduğu söyleniyor, doğru mu?
Yanlış. Beşiktaşlıyım.
İçinde bulunduğumuz şartlar kimyamızı bozdu. Var mı bununla ilgili bir formülün?
Bununla ilgili bir skeç yaptık geçen hafta. Onu söyleyeyim. Yani formül nedir biliyor musun? Çok çalışmak. Yani karşılığını alabilir mi insanlar orasını bilmiyorum ama umutsuzluğa kapılmamak. Yani neye ilgi varsa onu bulmak ve onun üzerine çalışmak. Yani sevdiğin şeyi bulmak. Formül bu. Çünkü başka türlü başarı, mutluluk, para vesaire hani bunlar çok genel kavramlar. Bunların dışına çıkmak çok kolay yani günümüzde. Mutsuz olabilirsin çok hızlı. Hemen mutsuz olabiliriz mesela. İnelim aşağı, taksi bulamayalım. Şak diye mutsuz oluruz. O yüzden mutlu olabilecek şeyleri aramak çok basit bir şey olabilir bu. İlla sonucunun bir yere varmasına gerek yok.
İlk kazandığın parayla ne aldın?
Hatırlamıyorum. Çok küçüktüm ben. Pazarda şey satıyordum. Böyle kadın üst satıyordum böyle. Eniştemin dükkanı vardı. Cuma pazarının içine kuruluyordu. Benim de onun önüne tezgah açmışlardı böyle. 2,5 liraya kadın tişörtü satıyordum. Ne aldığımı hatırlamıyorum. Çok küçüktüm yani. Herhalde şeker, çikolata falan bir şey almışımdır.
Bu soruyu benim sormam lazım aslında da. Sen devamını getirirsin abi. Yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Aa, tekte söyle. Güzel. <laughs>
Sarımsaklamasak da saklasak. Yoğurdu yesek ya, bilmiyorum yani, ne bileyim. <laughs>
YouTube ve televizyon aynı anda yürüyor mu diye sormuş.
Yürüyor. Niye yürümesin? Şu an herkes öyle yapıyor. Birçok oyuncunun YouTube kanalı var. YouTube kanalı olanlar televizyonda bir iş yapabiliyor. Yürüyor.
Hayatta başardım dediğin 3 şey.
Başardım dediğim 3 şey. Skeç yazmayı öğrendim. Bunu başardım diyebilirim. Sonra ne bileyim ya, ne yaptım? Oyuncu olabildim.
Bir fetişi var mı?
Fetişim var mı? Yok ya. Ulan hakikaten niye yok?
Bu arada hangisini söylesem
<laughs> Ya bu fetiş sayılır mı bilmiyorum da aşırı kendi kendine konuşan bir insanım. Yani yolda yürürken beni görsen deli zannedersin. Zaten çok da akıllı olduğum söylenemez de yani öyle bir şeyim var.
Hiç aldatıldınız mı? Aldatıldıysanız ne yaptınız? Aldatıldırırsanız ne yaparsınız?
Hiç aldatıldım mı inan bilmiyorum. Yani en azından benim haberim yok öyle bir şey varsa da. Olsaydı ne yapardım? Ama şimdi bir sürü şey var mesela, yakaladım mı? Öğrendim mi? Duydum mu? Ne yapardım bilmiyorum. Ama öyle şeyler yapmazdım ya. Hani oyun moyun yapıyorlar mesela, bazen görüyorum işte kız arkadaşı onu aldatmış, sallıyorum. İşte o da bir arkadaş, o arkadaşını buluyor. Onunla işte geliyor onun videosunu çekiyor. Ya abi rezillik ya. Zaten perişan olmuşsun. Ne yapardım?
Bence siz böyle çok sakin karşılayıp hadi görüşürüz.
Yok.
Bay bay. Böyle bir sakin şeyiniz de var.
Yani inan çok sakinimdir evet bu arada. Yani sinirli olmayışıma çok sinir oluyorum.
Bir kaşı çatar.
<laughs> Yani ne bileyim, Allah yolunu açık etsin derdim herhalde ya.
<laughs> Bana da öyle.
Abi küçük bir Atakan istiyor musun?
Küçük bir Atakan istemiyorum da ben kız çocuk istiyorum ya. Yani buradan evrene mesaj göndereyim. Küçük bir Atakan. Yani soru o herhalde yani, bir çocuğun olsun istiyor musun gibi.
Çocuk istiyor musun?
Erkek çocuk. Kız çocuk iyidir ya. Kız çocuk olsa. Olacaksa da kız olsun.
Eşin hiç kıskanıyor mu seni?
Ya o konuda çok hakkını yemeyeyim. Hakikaten çok şey. Çünkü Zeynep'le biz kaç sene yani? 2009'dan beri beraberiz. Kaç sene olmuş? 13 sene olmuş. Yani üniversitede tanıştık. 7 senelik falan bir beraberlik. Sonrasında evlilik. Düşünsene şimdi adamı üniversitede tanıyorsun. Sigortacı oluyor. Sonra birden meşhur oluyor. Yani kıskanmak için her türlü şey var ortamda yani. Ama yok ya, çok Allah razı olsun, iyi idare ediyor beni. Ya ben de ona kıskandıracak bir şey yapmıyorum bu arada ama oluşum bile, hani meşhur oluşum falan bile bir değişim yani. Bir şey olur insan. Ulan ne oluyor falan. Ama yok ya, iyi idare ediyoruz.
Şimdi beni eşin olarak gör abi.
<laughs> Neden?
Bana bir şey itiraf et.
Ne diyeyim?
Bir şey itiraf et. Şöyle eşine ne itiraf etmek isterdin?
Galiba çok sakladığım bir şey yok ya. Biz çünkü ben o kadar uzun zamandır beraberiz ki, anladın mı? Hani istesen de saklayamazsın yani.
İstesem de saklayamam.
Ortaya çıkardı. 13 sene olmuş. Ne diyeyim ki? Çok basit şeyler söyleyebilirim. İşte buzdolabının kapağını evet o gün ben açık bıraktım gibi sıkıcı bir <laughs> cevap olabilir yani. <laughs> Anladın mı? Zaten şöyle bir şey de yaşanıyor bizim evde. Atıyorum Zeynep yanlış bir şey yapsa da suçu bana atıyor. O yüzden problem yok yani. Mesela o yapmış ama asla yaptığını kabul etmiyorum. Ben biliyorum onun yaptığını. Gerçekten buzdolabının kapağı diyelim ki. Abi sen yaptın diyor. Zaten onun yargılamasını yapıyor üstümden. O yüzden bir şey yok.
Organize işler gibi yeni filmler gelecek mi?
Bilmem. Şu an Aşk Taktikleri 2 var. Yayına girecek. Çektik onu. Ne zaman yayına girer bilmiyorum. Netflix'te. Bir de Organize İşler'in dizisi çekilecek.
Sosyal medya yasası sizi etkiledi mi? Bir de sokak röportajı yapmış olsan ne sorardın?
Sosyal medya yasası beni etkiledi mi bilmiyorum. Çünkü ben genelde bunu bir şey olarak söylüyorum. Muhalif olup olmamakla alakalı değil. Ama insanların çok bunaldığını düşünüyorum. Bizim mesela siyasi skeçler yaptığımız zaman yorumları okuyorum ben. Abi zaten darlattık. Siz de mi yani? Zaten herkes her şeyin farkında. 9 yaşında 10 yaşında bir çocuğun siyaset konuştuğu bir ortamda artık böyle şey oldum yani. Bu muhalif olmamak veya işte ne bileyim tamamen uzak durmaya çalışıyorum aslına bakarsan. Zihnimi sakin tutabilmek için. Sokakta röportaj yapsam sorulmamış soru kalmadı ki. Birine ben mi röportaj yapıyorum?
Siz sokak röportajına çıktınız ve soru soracaksınız. İnsanlara ne sorardınız?
İnsanlara ne sorardım? Mutlu musun? Bunu sorardım.
Skeçler RTÜK engeline takılıyor mu?
Keşke RTÜK'e kadar gidebilse bazı skeçler. Neden diyeceksin? Biz zaten öyle skeç yapmıyoruz. Açık ve net yani RTÜK'e takılacak skeç yapmıyoruz. Buna da ne deniyor? Otosansür mü deniyor? Öyle bir şey. Zaten derdimiz de o değil. Yani bunu yapmanın dışında ne yapabiliriz? Çünkü basit bir şey söyleyeceğim. Siyasi şaka yaparız ve çok güldürürüz. Biz oranın dışında kalıyoruz biraz daha. Bunu tercih olarak yapmıyoruz ve bu daha zor. İnan bana daha zor. Yani çünkü mesela yapabileceğin şeyler azaldığı zaman yaratıcılığın artıyor. Ve ben bunu daha kıymetli görüyorum. O yüzden daha böyle bunu bilerek yapıyoruz ama birilerini hoşnut tutalım veya işte ne bileyim yasaklanmasın diye değil. Yani zaten herkesin her şeyi yapabildiği bir ortam var. Sosyal medya var. Siyasi şakanı da yaparsın. Her şeyi yaparsın. Bilerek yapmıyoruz. RTÜK dediğin için söylüyorum. Onun dışında zaten RTÜK'e takılacak bir şey bizim programda yeri yok yani. Hani biz drama çekmiyoruz. Ne bileyim işte bir kanlı bir sahne yok. Sevişmeli bir sahne yok. Öyle bir şey yok. Hani RTÜK'e gidecek bir şeyimiz de yok zaten. Gidebilecek en baba şey siyasi şakalar olur. Onu da biz tercih etmiyoruz. Arkadaşlar bugün İnci Sözlük'teydik. Soruları gönderen herkese, bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir daha çağırırsanız bir daha gelirim. Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.